Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Bunlar ne? Ya bu mu yani bana verilen terlik?
Karımın ayağına göre terlik versene kardeşim.
Ne yapıyorsunuz ya? Ay!
Harfleri hatırlıyor. Ne yazıyor?
Fırat yazıyor.
He tamam.
Efor yazmış buraya. Çok efor sarf etmişsin bu işe.
Efor. Ne onu?
Pizza hamuru yapmadım.
Üç tane tarifi birleştirdiğini anlat.
Şimdi Antep usulünde hani sadece sarımsak oluyor ya. İşin içine so.
Evet, hazır.
Şimdi bunun bire iki ne demek?
Yani bir tanesine iki tane koyacağız demek.
Yok, o demek değil.
O demek değil.
Şimdi bu beş yüz ya.
Evet.
Şimdi bir su koyacağız biz buraya. O su kaç gram olmalı?
iki yüz elli gram. iki yüz elli mililitre mi aşkım?
Sen harikasın.
Evet aşkım.
Sen ne yapacaksın? Burada böyle böyle duracak mısın? Poz mu vereceksin?
Evet, ben bu video, bu videoda katkım bu.
Olayın bu mu?
Tuzluk masada vardır ama sesi çıkmaz. Yok, karabiber.
Ah! Allah!
Ay ne oldu be?
Ah! O ne öyle? Bir dakika dur. Çabuk gel buraya Yunus. Ölçüm kaplarının çeşitlerine bakalım.
Aa!
Her türlü ölçüm kabı var. Bak bak bilim bilim. Her özel mutfak gereçleri sat.
Açalım. Olur. Olur.
Çünkü bilgili bu konuda. Anlatır satar. Beğenir.
Al.
Vallahi öyle.
Sana burada.
Ne yapıyorsun?
Tare. Ay çok güzel koydun, canım su istedi ha.
yüz elli geç.
Lıkır lıkır şöyle. Ne kadar güzel. Bundan mı yiyorsunuz kahvaltıda yumurtalarınızı? Bu benim şey, yüz verirsem aslarını da istersin yok.
Aa evet.
Biz bardak mı kek kabı mı?
Kek kabı.
<laughs> Ne bileyim, bu ne oğlum?
Bardak Ceyda bu. Bu da şöyle abi.
Nasıl koyacağım?
Bunları kaldırıyorsun. Tutuyor o da. Kapanmıyor.
Aa, yanlış şeyden su koydum. <laughs> Ay ne yapacağım?
Bari koy da bir daha koyayım.
Sıfırlayayım.
Ya Ceyda niye böyle bir şey yaptın?
Ee, ne yapayım ya? Gör, Ay, gözümün önüne şey kaçtı.
Koskoca şey duruyor burada.
Gözümün önüne şey mi kaçtı?
Abi tekrar mı dolduruyor? Geri koysaydı ya.
Neyi?
Niye iki iş yap?
Damlaya damlaya göl olur.
Dışarıdan ortaya doğru. Yavaş yavaş alıyorsun.
Tamam peki.
Yavaş, hayır hayır.
Böyle bir şey var mı? Böyle bir mantık? Tabii ki de patlayacaktı o.
Ya konuşsanıza, yapsanıza.
Ya Ceyda mantık var mı? Bunu yaparken...
Oğlum yerlere akıyor.
Dur şöyle yapalım bir dakika.
Dur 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 dur.
Dur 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 yayayım. Tamam tamam kurtardım. Tamam tamam yaydım.
Oo!
Sıkıntı kalmadı. Su azaldı biraz sanki değil mi? Ya bunu niye zaten burada yapıyoruz?
Sen demedin mi oğlum burada yapacağım ben diye.
Kanka altına bir şey koyar insan. Mesela tepsi koysaydık. Annem şu an öyle diyor. Abdullah görüyor musun? Bu çocukta da zeka yok diyor.
Onda bir şey yok canım.
Tepsi koysaydın tepsinin içinde yapsaydın. Tepsiden de su akmazdı böylece. Ben doğru bir şey mi yapıyorum? Ben şu an devam ediyorum. Kimse bana karışmıyor.
Doğru yapıyorsun. Eze eze.
Bence harika.
Eze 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 eze. Şunları dışarı fırlatma. Ortada topla. Bir de biraz yavaşla.
Yavaş yavaş yavaş, evet. Biraz narin ol.
Çok aciliyetin yok.
Sen bu işi biliyorsun. Niye biliyor musun? Benim normalde bununla boğuşuyor olmam lazımdı.
Bunda şu an maya falan hiçbir şey yok. Hamurda hani maya girmiyor lahmacun hamuruna. Bu arada giriyor mu ya? Hayır. Yok yok yüzde girmeyecek. Sokan var mı? <laughs>
Bilmiyorum.
Sokan var mı falan ne diyor anne?
Bunu bir tane kaba koyalım. Mesela şunu, bu olur mu? Ama bez her zaman temiz olsun.
Mantık aramayın, yapılmışı yapın.
Annen ne yapıyorsa aynısını yap kardeşim. Uzatma.
Brezilya'yı tekrar keşfetmeye gerek yok.
Ne yapıyorsun? Niye O fesleğen yok.
Mi almadınız?
Nasıl üzüldü? Yıkıldı oğlum, fesleğen yok diye tipe bak.
Besleğin tadı var Fırat. Bunu önce bir ortadan kesersin şöyle.
Aşkım içindeki şeyi, çekirdeğini almayacak mıyız?
Şunu bir temizlersin arkada.
Ama vitamini orada.
Bu da canı bir şey temizlemek istemiyorsa oraya vitamin yüklüyor. <laughs>
Ne? Adamda her türlü ölçü şeyi varmış.
Bu ne?
Dememiş ki Fırat bende var sen de bundan al.
Bunlar niye var biliyor musun?
Ölçü kaşık oyunu.
Lümpen şey bu. Lümpen yöresi oyunu.
Kırıldı mı? <laughs> Lümpen yöresi. Al bunu yıka.
İş çıkarıyorlar bana ya.
Sen kız. Fesleğenim var. Kum katım var. Fesleğenim var. Kum katım var.
Soğan beni mahveder ya, biliyorsunuz bunu.
Yapamayacak mısın? Yapamayacaksan.
Benim bu hayatta yapamayacağım hiçbir şey yok. Yapamadıklarım yapmayı seçmediklerimdir. Bir şey yapmıyorsam yapamadığımdan değil, canım istemediğinden.
Ya da yarım saattir bir tane şey çıkaramadın ya.
<laughs> Çıkarmadığımdan çıkarmak istemedim. Kesecektim ya.
Yok yok, makine varken...
Evet ya, hadi bak. <laughs> Anında vazgeçtiler. Gittiler. Ben on dakika bence çevirdim bunu.
Yazık ya. Çok güzel değil mi? Bayağı iyiydi.
Bu arada burada küçük görünüyor da bu bu kadar. Ha?
Hadi ya.
Bütün parçaları oynuyor yani mesela direksiyonu çeviriyorsun şey oluyor falan, çok güzeldi.
Çok üzüldüm ben.
Bakışlarıma baksana, o zevkli dolu bakışlar. Adamın öpüş, öpüp bana gelişi verişi var mı? Var mı?
Var mı acaba?
Anlaşabildiniz mi İtalya'da insanlarla?
Ben diyorum ki I sit okay diyorum. Okay okay don't worry bilmem ne bir şey diyor. Ceyda diyor ki um, do you have a table near the plaza? We, we need a bilmem ne. Adam böyle yapıyor. Evet. Wait a minute.
Utku pideye dönmüş.
Ya niye pideye döndün?
Bir saat dinlendirmemişiz. O yüzden çok sert. Bileğim tutmuyor.
Spor.
Benim gördüğümden daha fazla su dökmüşüm.
E bunu söyledi bu kadın sana.
Şimdi tırnak ucu değil. Aynen öyle. Ama hamur görmeyelim, yanar.
Fırat. Oo, ben Fırat'ınkiyle dört tane lahmacun yaparım.
Bu arada şu an Ceyda'nınki çok daha güzel.
Çıldıracaksınız ya.
Ya tamam hadi ya.
Sen köfte yaptın.